Arkadaşlar şurada bir şey var.
Selamu aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Azad. Yeni bir içerikle yine sizlerleyiz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup ve videoya beğeni atmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlar bir 10 dakikaya yakın önce köpeklerim George ve Kırmızı aynen şu yöne doğru koştular. Koşarken anlaşılıyordu ki onlar bir şeyin peşine veriyor gibi görünüyordu. Çünkü köpeğin koşarken görünüşünden belli oluyordu ki kesinlikle bunlar bir şeyin peşine veriyorlar. Yani kurt ya da tilki, ikisinden biri, ama büyük ihtimalle tilki olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben sabahleyin erkenden ben bu tepelere çıktığımdan, hayvanları ahırda saldığımdan böyle bu tepelere çıkıyorum. Ve bu tepelere çıkarken şu taraflara, şu yönlerde hep tilki sesini duyuyorum sabah erkende. Tilkiler sabah erken oldu mu hemen o zaman bir anda öyle yuvalarına girmiyorlar. Biraz geç yuvalarına giriyorlar. Ondan dolayı tilki olduğunu düşünüyorum. Belki tilki de olmayabilir. Kurt da olabilir, bilmiyorum ama ben tilki olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben hemen hemen her sabahleyin erkende böyle bu tepelere çıktığımda ben tilki görüyordum. Ondan dolayı tilki olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar George ve Kırmızı giderken diğer köpeklerim de koyunların arka tarafındaydılar. O zaman onlar Loş ve Gıdu, Cesur şu an biraz ileride. Onlar o zaman Kırmızı'yı ve George'u görmediler. Bir de Kırmızı ve George koşarken hiç havlamadılar. Eğer havlamış olsaydı Cesur ve Gıdu onların seslerini duyup hemen onlar da aynen o yöne doğru koşarlardı. Şimdi arkadaşlar biz böyle gidelim. Bu tarafı ve şu yönleri iyicene kontrol edelim. George aynen bu hizada böyle tepeye çıktı. Ondan sonra gözümüzün önünde kayboldu. Biz de aynen köpeğin koştuğu yönden ilerleyelim ve gidip oralara iyicene bakalım. George çok güzel bir köpek ve çok da cesaretli. George'un iki köpekle boğuştuğunu görmüştüm daha önce. İki tane köpek bile George'u gelmedi. George iki tane köpeği yere atmıştı o zaman. Ve kaç kez George'un kurtun peşine düştüğünü gördüm. Kaç kez tilkinin boğduğunu görmüştüm. Yani George'un çok başarıları olmuştur. George muhteşem bir köpek.
Şimdi arkadaşlar biz böyle bakalım. Hani köpekler? Hani George ve Kırmızı? Birisini de göremiyoruz. Onlar çok uzaklara gitmiş olabilirler. Koyunlar şurada otlanıyorlar. Biz ilk önce şu tepeye çıkalım. Şu topraklar da kırmızı. Köpeğimiz de zaten sarı, kırmızı. Açık kırmızı. Böyle toprağın içinde yatarsa öyle kolay kolay <laughs> görünmez. Köpeğin rengi de hemen hemen toprakla aynı renkte. Tam tepenin yukarısına çıktık sayılır. Nerede bu Corç kırmızı? Arkadaşlar burası da biraz yüksek. Uzak yerleri şu an görüyoruz. Şimdi biz böyle bu yönden doğru ilerliyoruz. Biz kasabı, pardon, biz George'u ve kırmızıyı görmüyoruz. Onlar neredeler? Hep kasap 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 deyip durmuşum. Bazen kasabı ve George'u karıştırıyorum. <laughs> Arkadaşlar şu an rüzgar da esiyor. Bu rüzgar hepsi yağmur olacak kesin. Akşamleyin yağmur çok yağacaktır. Bugün görünüşe göre çok şiddetli rüzgar var.
Corç'un ve Kırmızı'nın buraya kadar koştuğunu gördüm. Ondan sonra göz önünde kayboldular arkadaşlar. Ve öyle hızlı bir haliyle kaçıp koşuverdi, öyle gitti. Şimdi biz de buralara iyicene kontrol edelim. Bu fırtına bizi uçurtacak galiba bu tepelerde. İlk önce buralara iyi bakalım. Şimdi arkadaşlar heyecanla şu an etrafı gözlüyorum. Etrafta bir şey var mı yok mu? Arkadaşlar daha önce köpeklerim tilkinin veya kurtun peşine verdiklerinden köpeklerim önünden koşan vahşi hiç böyle düz alanlara koşmazdı. Hep öyle ormanlık ve kayalık alanlara inerdi. Yani diyorum ki şimdi köpeklerim kovaladığı şey bence bu aşağılara inmiştir. Böyle bir düz alana bence kovaladığı şey böyle kaçmaz. Böyle bir yere kaçmaz. Kaçarsa böyle aşağılara kaçacaktır. Tabi eğer köpekler yakalanmamış da. Vay be, nasıl bir fırtına esiyor ya. Burada kayalık var arkadaşlar. Bir bu uçurumun altına bakalım. Arkadaşlar şurada bir şey var. Ben sizlere ne dedim? George'un peşine verdiği şey %60-70'i her zaman yakalar. Kovaladığı şey her zaman yakalar ve George her zaman başarılı olur. Ya bu tatlı tilkiye bak ya, ne yazık olmuş. Yazık olmuş tilkiye ya.
George böyle o kadar tilki boğup ve öldürüyor. Ben daha önce çok üzülüyordum. Şu anda üzüldüm. O kadar görüyorum. Hep üzülüp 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 hemen hemen alıştım sayılır. Şimdi benim söyleyebilecek bir şey yok. Köpekler, George özellikle, George'un peşine verdiği şey boğmasa da yani başına öyle bir şey getirecek ki hemen hemen ölümden beter. George gerçekten arkadaşlar çok fena ve çok tehlikeli bir köpek. Öyle görünüşe öyle bakmayın. Tipi o kadar iyi değil ama gerçekten köpekte aslan gibi bir yürek var. Tek başına hep böyle dağda gezer. Ben daha önceki videolardan sizlere bahsetmiştim. George hep tek başına dağda gezer ve gördüğü her şeyi kovalar. Yakaladı mı yan boğar, boğmasa da ölümden beter eder. Yakalamasa da zaten hayvan canını kurtarıp gider. Sizlere demiştim şu an kesinlikle tilki olduğuna. Çünkü ben her sabah ben bu tepeler çıktığımda bu aşağılarda hep tilki sesini duyuyordum. Ondan dolayı tilki olduğunu biliyordum. Köpekler bu yöne doğru koşarken tilkinin peşine verdiklerini biliyordum. Çünkü her sabah ben tilki görüyorum ya. Ondan biliyordum. Görüyorsunuz. Tilkiyi ne hale getirmiş. Acaba bu neresine tutmuş? Vücudunda hiç yara yok. Şurada bir şey var. Arkadaşlar George tilkiyi kovaladığından hep öyle sırtından tutuyor. Sırtından tuttuğundan sıkıştırıp sağa sola oynatıyor. Öyle sırtını kırıyor. Ondan sonra hayvan da ölüveriyor. Tabi öyle. Şurası ıslak, tüyleri biraz ıslanmış. Belli ki şurasında tutmuş. Böyle sırtında tutmuş. Sırtını tutarken böyle sallayıp sallayıp hayvanı öldürmüş. Belli oluyor ki arkadaşlar, bakın şurasında kırıklık var. Bellidir ki şuraya kırmış, sırtını kırmış. Kırmızı ve George bunu nasıl yakalamışlar? Her ikisi aynı anda öyle beraber bu yöne doğru koşuyorlardı. Onlar böyle düz bir alanda nasıl bu tilki yakalamışlar? Bu tilki buraya sıkışmış olabilir mi arkadaşlar? Sanmıyorum ya. Tilki buradan kolaylıkla aşağıya atlanır ya. Bu kadar yüksek değil ya. Baksanıza. Ya da George şu yukarıdan böyle tilkiye gelmiş. Diğeri de böyle bu aşağılardan böyle ilerleyip şurada tilkiyi aralarına sıkışıp öylece yakalamış olabilirler. Bilmiyoruz. Sadece tahminleri sizlere şu an anlatıyorum.
Tilkiye yazık oldu. İlkbahara kadar biz bu merada olacağız. Böyle giderse ilkbahara kadar George bir tane tilki bu bölgede bırakmaz. Bir tane tilki sağ bırakmaz. George bir şeyin peşine verdiğinden ne kadar George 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 diye çağırıyorum, hiç beni dinlemiyor. Hemen kovalayıp ve uçuyor. Çok da hızlı bir köpek ve de çok da aktif. Gerçekten arkadaşlar George ve Alabay, kasap ve kırmızı tüm köpeklerim de hemen hemen çok çok aktif. Uçuyorlar ya. Aynen çita gibi hızlı. Çita gibi olmasa da hemen hemen çitanın bir yarısı kadar hızlı. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Tilkiye de yazık oldu. Ama arkadaşlar böyle giderse ilkbahara kadar George kesinlikle bu bölgede bir tane tilki sağ bırakmaz.